Merhaba arkadaşlar, HeroTV'ye hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlere Survival bölüm, Agario'da Survival bölümümün ikinci bölümünü oynuyorum. Arkadaşlar Survival'a alışmışım, Agario oynuyorum aslında. Tam olarak bilmiyorum çünkü bu canlı. Yani sizin öyle hani RJ'de Go'yu izlediyseniz düzenli yapmadım. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapmamam lazımdı aslında. Ben ama öyle yaptım. Bir şey olmaz arkadaşlar, yine oynayabiliyoruz. Arkadaşlar bayağı bir zaman çekmedim yani, size söyledim. Yani şu an ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Ya büyüyebilirim ya da büyümeyebilirim. Çünkü hiç bilmiyorum. Ben başlamadan önce birazcık alıştırma yaptım, oynadım. Şimdi de devam, işte şimdi gerçeğini oynuyorum. Bana neden attı anlamadım. Şimdi arkadaşlar ne dediğimi anlamadınız kesinlikle. Bir tane şarkı. İşte o şarkı çok zor bulunuyor. Nasıl zor bulunuyor diyeceksiniz. Şimdi adını ezberlemeniz lazım. Çok zor bir adı var yani. Söylenmesi çok zor. O yüzden yani çok kişi bilmiyor. Mesela aramızdan 100.000 varsa 1000'i biliyordur sırf. Yani 1000 diyorum yani. Bir de arkadaşlar size Atlantis adlı bir tane şarkı var, çok güzel. Ama şöyle yazılıyor. Atlanteas. Şu benim de alay ediyor arkadaşlar. Gelme. Arkadaşlar team olmuş gibi yapacağım. Arkadaşlar team olmuş gibi yapacağım da olmuyor şimdi. Bu ne oluyor ya? Gelme gelme gelme. Gel buraya Jumbo.
Kaç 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 kaç. Heh. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu bana atar mı? Atmadı. Hadi be. Onu atacağını düşünmüştüm arkadaşlar. Ama atmıyor gibi gördüm. Sonra da attı. İşte arkadaşlar böyle çakallar oluyor. Hala çok küçük başlıyorum. Ben 42. seviyeyim. Bazı kişiler söylemiyor kaç seviye olduklarını falan. Oralarına başka bir işaret koyuyorlar. O yüzden ben koymuyorum. Ben Mobizen uygulamasından şey yapıyorum demiştim. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar pardon, kendimi yedirdim. Özür dilerim. Ama yine değil. Aha da %100 diyeyim. Bu beni yiyor, yemişti arkadaşlar. Adam yenilmediği halde kendinden atıyor ya. Arkadaşlar o beni yiyecekti, kendinden attı. Kaçtı. Gelme ya. <laughs> Ya kime artistleniyorsun ya? Ne artistleniyor? Arkadaşlar bana artistleniyor. Tamam. Gel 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 sen de. Şimdi bir tane daha atarım da daha sonra adamlar beni yer diye atmıyorum. Büyük olsam atardım. Gelme. Kızgın kafa. Yemez ki, yemez ki. Aa. Adam kaç yazmış? Okuyamadım bile ya. Arkadaşlar Snake Team yazmış. Oh! <laughs> Fena yedim arkadaşlar. Gerçekten çok fenaydı. Herkes dalmıştı adama. Dalmış. Sırf ben aralarından yedim. Gelme. Merhaba. Oo. Ne ya? Yiyemedi ki, yiyemedi ki. Ezik adam yiyemedi ki.
Ben de team oldum. O team ise ben de team'im. Kanka. Gelme. Gelme. Hadi ya. Hadi ama. Arkadaşlar tam o ikisini de yeseydim. Adam da o sırada attığı için ben onu yeseydim güzel olurdu. Çok güzel. Oo, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Büyüdüm. Yallah kuvvet. Arkadaşlar onunla team olmaya çalışıyorum. Team olduktan sonra yiyeceğim onu. Gelme. Vay. Şansım yaver gidiyor. Hadi be. Adamın yiyeceğini düşünmüştüm zaten. Çünkü o birisini büyütünce daha sonra ötekilerini yiyorlar. Oo. <laughs> Yine çok şanslıydım. Yani küçük toplar olunca şanslı oluyor insan. Tabii büyükken değil. Küçük toplar onun çok işine yaramıyor. Ama yine de yarıyor. Evet.
Gelme. Ah, anında kenar buldum arkadaşlar. Kenarlar iyidir. Kenarlarda böyle yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar adamı yemeye çalıştım ama olmadı. Onu arkadaşlar o öldü. Bunu robot. Ay. Ölecek. İnsan biraz yemek verir ölecek. Hadi yeme gel beni. Artistlenme Allah'ım. Ne yapacaksın? Yemiyor ki beni. Anam. Tövbe. Arkadaşlar ne oluyor ya? Al kanka. Süpersin ya. Şu Nuna Babat'la çok iyi arkadaş oldum arkadaşlar. İyi arkadaş.
Onu babat. Onu babat. Kanka biraz yemek ya. Paris. Arkadaşlar böyle yapıyorum. Daha çok bayağı bir büyüyeyim, ondan sonra onu yiyeceğim. Yani tabii iyi arkadaş olmazsak. No. Arkadaşımı yedi. Şu Arıya Goya'nın yanından uzaklaşayım çünkü o bir tane arkadaşı var. Anam İtalya. Gelme İtalya. Arkadaşlar İtalya'dan yedim. Büyük Türk. O. Ve arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Görüşürüz ve iyi kalın.